Merhaba, Yatırım Finansman YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Strateji ve Yatırım Danışmanlığı Müdürü Serhan Yenigün. Genelde Cuma günleri yaptığımız gibi bu Cuma'da biraz daha hisse senetlerine ve borsaya odaklı bir içerikle karşınızdayız. Bu videolarımızda çoğunlukla o hafta içerisinde açıklanan önemli şirket haberlerini, varsa finansal sonuçları değerlendiriyoruz. Bu hafta Perşembe günün 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı olması nedeniyle biraz da ve bilançoların sona ermiş olması nedeniyle şirket bazlı haber akışının biraz daha sakin geçtiğini gördük. O yüzden biraz güncel bir konu olan Garanti Bankası'nda çağrının sona ermesi, ardından MSCI endeksiyle ilgili kararın açıklanması, bundan ve Garanti Bankası'ndan yola çıkarak biraz bankacılık endeksi üzerine gelişmelerden, teknik görünümden, beklentilerden bahsetmek istiyoruz. Şimdi ilk önce neler olup bittiğine bir bakalım. Son gelen haber akışında neler vardı? Garanti Bankası'nda çağrı süreci sona erdi. BBVA 18 Mayıs itibariyle, çarşamba günü itibariyle çağrı süresini tamamladı. Burada gönüllü pay alım teklifi tabii vardı biliyorsunuz 15 liradan. 3223 katılımcının, yatırımcının katıldığını görüyoruz. Bunların bir kısmı bireysel, bir kısmı kurumsal yatırımcılar, yabancı yatırımcılar da içlerinde var, yabancı takısından anladığımız kadarıyla. Burada toplam sermayenin %36.1'ine karşılık gelecek şekilde 1.52 milyar adet hisse senedini 15 liradan satın aldı BBVA. Ve söz konusu bu paylar için de 22.8 milyar lira gibi oldukça büyük bir ödeme yaptı. Geçmiş yıllarda bunun dolar karşılığı olarak bakarsak işte yaklaşık 1,5 milyar dolar civarında dersek, geçtiğimiz yıllarda bu tutara bankaların alınıp satıldığını, el değiştirdiğini de görüyorduk. Şimdi buradan devam edersek şöyle bir gelişme oldu. Garanti Bankası'nda halka açıklık oranı %14'e geriledi. Çünkü BBVA'nın Garanti Bankası'ndaki ortaklık oranı %50'den %86'ya yükseldi bu yaptığı alımlarla ve bankanın halka açıklık oranı %15'in altına, %14'e geriledi. MSCI'ın da kural seti gereğince %15'in altına düştüğü için fiili dolaşım oranı Garanti Bankası'nı MSCI Standart Endeksi ya da Orta Ölçekli Şirketler Endeksi'nden çıkartması gerekti ve bu kararını açıkladı. Bu değişiklikler 24 Mayıs Salı günü geçerli olacak. Salı gününden, Salı akşamından itibaren geçerli olacak. Bu ne anlama geliyor? Geçen hafta da Cuma günü paylaştığımız videoda MSCI değişikliklerinden ve bunun küresel yatırım fonlarında, yatırım piyasalarında ne ifade ettiğini paylaşmıştık. Garanti Bankası için de aynısı geçerli. Portföyünde Garanti Bankası taşıyan ve bunu MSCI endekslerini baz aldıkları, onu bir benchmark, karşılaştırma ölçütü olarak kullandıkları için yapan fonlar, özellikle de pasif yönetilen fonlar Garanti Bankası pozisyonlarını kapatmak zorunda kalacaklar salı akşamı itibariyle. Bu pozisyon kapamalarında tabii ki hisse üzerinde bir baskı yaratması mümkün. Her ne kadar çağrıdan sonra çarşamba günü kapanışa doğru ve bugün yani cuma günü hissede güçlü bir performans görsek de ardından bu MSCI endeksinden çıkartılmasının sonucu olarak fonlarda bir çıkış hareketi olabilir. Burada yapılan tahminlerde 80 milyon dolar civarında bir Garanti Bankası pozisyonunda çözülme olabileceği hesapları yapılıyor. Bizim yaptığımız kontrollerde en büyük gelişmekte olan ülkeler fonunda MSCI'yi takip eden MSCI Gelişmekte Olan Ülkeler Borsa Yatırım Fonu'nda bunun uluslararası kodu EEM olarak geçiyor ki geçen haftaki videomuzda bunun detayını paylaşmıştık. Bu fonun yaklaşık 25 milyar dolar gibi bir büyüklüğü var. Bu fon içerisinde yaklaşık olarak 10 milyon adet, yani 150 milyon liralık ya da 10 milyon dolarlık bir büyüklüğü var Garanti Bankası pozisyonunun. Tek bir fonda bu kadar ama en büyük fonda bu. Diğer fonlarda da daha ufak tutarda da olsa Garanti Bankası pozisyonları olduğunu düşünürsek 80 milyon dolar civarında bir çıkış olabileceği görüşüne biz de katılabiliriz. Bununla ilgili özel bir hesaplama yapmadık. Bu arada tabii şunu da hatırlatmak istiyorum. Geçen haftaki sunumumuzda da vardı. MSCI endekslerinde başka bazı revizyonlar da yapıldı. Yeri gelmişken onları da hatırlatalım. Garanti Bankası ile ilgili revizyon hemen bu salı günü yani 24 Mayıs'tan itibaren geçerli olacak. Bir de MSCI'nin 6 ayda bir yaptığı daha geniş kapsamlı endeks revizyonları var. Bunlardan Türkiye'yi ilgilendiren, birkaç şirketi ilgilendiren değişiklikler oldu. En önemlisi Sabancı Holding ve Türk Hava Yolları MSCI Standart Endeksine eklendi. Ayrıca MSCI Small Cap yani küçük piyasa değeri olan küçük ölçekli şirketler endeksine de Alarko, İşGEO, Kızılbük GEO, Penta ve Vestel Beyaz Eşya bu şirketler eklendi. Bu değişikliklerse bir sonraki hafta 31 Mayıs Salı akşamı itibariyle geçerli olacak. Şimdi buradan bankalarla ilgili devam edersek bir kısaca önce bankacılık endeksinin yakın zamanlı yani Ekim ayından bu yana olan grafiğine bakmak istiyorum ben burada. Burada bir trend olduğunu görüyoruz. Ekim ayında, Ekim, Kasım, Aralık döneminde borsada çok güçlü bir seyir vardı. O zaman da o güçlü seyire karşın sanayi şirketlerinin daha güçlü kaldığını, bankaların biraz geride kaldığını ama yine de yükseliş yaşadığını görmüştük. Ardından bir yatay dönem ve sonrasında Mart ayından itibaren tekrar bir yukarı yönlü hareket vardı. Son gelinen noktada ana trend desteğine geri çekilmeden 2 gündür bir tepki geldiğini görüyoruz ki bu 2 günlük tepki çarşamba ve cuma günü olmak üzere ağırlıklı Garanti Bankası'ndaki hareketten kaynaklanıyor. Fakat endeksin hala grafikte gösterilen o kırmızı kalın çizgiyle gösterilen 1850 civarında, 1900'ün biraz altındaki ana desteğine geri çekilme olasılığı var. Çünkü CDS'ler çok yukarıda. Kur tarafına baktığımızda lirada zayıflık sürüyor. Bunlar bankalar için olumsuz bir görüntü sunuyor. Garanti Bankası'ndaki hareketin şu an endeksi tuttuğunu ama son iki günlük hareket hariç baktığımızda bir süredir bir miktar gevşeme yaşandığını burada görüyoruz. 2200'den 1950'ye kadar aslında bayağı belirgin de bir kısa sürede yüksek yüzdede bir geri çekilme var. Bu hareketin devam etme riski en azından devam ediyor. Şimdi burada yeri gelmişken bir tablo paylaşmak istiyorum grafik üstünde. Bu tabloda gördüğümüz rakamlar Bloomberg'ten aldığımız analistlerin bankalar için ortalama hedef fiyat tahminleri ve bu hedef fiyatlar üzerinden hesaplanan potansiyel getirileri gösteriyor. Burada ortalama %22 gibi bir bankacılık endeksinde artık diyebileceğimiz, çünkü bankalar üzerinde ortalama %22'lik bir yükseliş potansiyeli öngörülüyor. Tabii ki her bankanın bu endeksteki ağırlığı farklı ki mesela Garanti Bankası'nın ağırlığı çok yüksekti. Fakat şimdi fiili dolaşımdaki pay oranı ve fiili dolaşımdaki piyasa değeri azalacağı için bankacılık endeksindeki Garanti Bankası ağırlığı da azalacaktır. Muhtemelen yerini Akbank'a bırakacak. Akbank, Yapı Kredi, İş Bankası daha yüksek bir etkiye sahip olacak bankacılık endeksi üzerinde. Akbank için baktığımızda Bloomberg'ten aldığımız, tekrar hatırlatayım, endeks analistlerin tahmini hedef fiyatı 11.47. Bu da %41 potansiyel getiriye işaret ediyor. Bunlar 12 ay vadeli değerlemelerdir. Yapı Kredi için 6.05 gibi bir ortalama hedef fiyat var. Bu %37 civarında bir potansiyel gösteriyor. Vakıfbank için de 5.26 gibi bir hedef fiyat var. Bu da %32'ye yakın bir potansiyel getiriye işaret ediyor. Halkbank ve Albaraka'da biraz daha düşük potansiyel görülen iki banka olarak dikkat çekiyorlar bu tabloda. Şimdi CDS dediğimiz kavram Credit Default Swap ya da temerrüt, bir ülkenin kredi temerrüt riski, borçlarını ödeyememe riskini puanlayan, hesaplayan bir gösterge. Fakat bir finansal enstrüman aynı zamanda ve finansal piyasalarda alınıp satılabilen ve bir sigorta primi, sigorta aracı olarak kullanılabilen bir prim ödenerek alınıp satılabilen bir varlık. Şimdi biz CDS primlerimize baktığımızda burada genelde 5 yıl vadeli CDS primi en genel kullanımda işlem gören, kendine yer bulan CDS'tir. Türkiye'nin 5 yıl vadeli CDS priminin 700 baz puan üzerinde, 720 baz puan civarında olduğunu görüyoruz. Biz bu seviyeleri en son 2008 küresel kredi krizi döneminde görmüştük ve o zamanlar 800'ün üstü de görülmüştü. Daha da öncesinde ise 2001 bankacılık krizi sonrasında yüksek fiyatlardan, yüksek risk primlerinden değerlemeler vardı Türkiye'de ve o dönemde tabii binlerin üstü, 1400-1500 baz puanlar da görülüyordu. O bölgede bir süre boyunca, birkaç yıl boyunca fiyatlamalar görmüştük. Şimdi geldiğimiz noktada dolayısıyla bakarsak 2004 ya da 2003 yılından bu yana en yüksek seviyelerin neredeyse test edildiğini görüyoruz. Bu da bankalara yönelik, daha doğrusu Türkiye piyasalarına yönelik risk algısının yüksek olduğunu gösteriyor. Bunun bankalar üzerindeki etkisi de şöyle oluyor. Bankalarımız yurt dışından sendikasyon, seküritizasyon kredileri sağlarken bu kredilerin maliyetlerinde biliyorsunuz bir artı faiz, bir risk primi üzerinden hesaplanan artı bir faiz ödüyorlar. Bu da bankaların borçlanma maliyetlerini etkileyen bir kavram. CDS primleri yüksek olduğunda bu risk priminin yüksek görüldüğünü, dolayısıyla da bankaların daha yüksek risk primi ödediğini, yani işte LIBOR artı ya da Euribor artı şeklinde belirtilen ek faizlerin daha yüksek seviyelerde olmasını sağlıyor, olmasına sebep oluyor daha doğrusu. Dolayısıyla da CDS'ler ne kadar yüksekse ya da yukarı doğru ne kadar bir eğilim gösteriyorsa bu bankaların aleyhine çalışıyor. Tam tersi CDS'lerin gevşemesi de bankaların lehine çalışıyor. Bu söylediğimden nasıl bir sonuç çıkar grafiksel olarak? CDS grafiğiyle bankacılık endeksinin grafiğine baktığımızda bir ters korelasyon olması gerektiğini anlıyoruz. Şimdi bu söylediğime grafikler üzerinden biraz bakmaya çalışacağız. Bu grafikte Türkiye 5 yıllık CDS primi ve bankacılık endeksi beraber gösteriliyor. Fakat burada CDS primini ters çevirerek bakıyoruz. Yani 1 bölü risk primi şeklinde bakmaya çalıştık. Ve bankacılık endeksine de dolar bazında bakıyoruz. Çünkü CDS primleri de aslında bir dolar bazlı fiyatlanan, risk primini dolar bazlı olarak bize sunan bir gösterge. Dolayısıyla da eğer CDS primini ters çevirerek bakmasaydık göreceğimiz o negatif korelasyonu burada bir pozitif korelasyon şeklinde görüyoruz ve CDS primleri yükseldikçe, yani aslında burada yeşil grafik aşağıya geldikçe, çünkü CDS primleri yükseldikçe yeşil çizgiyle gösterdiğimiz CDS primi burada aşağıya doğru kendini gösteriyor. Bankacılık endeksinde dolar bazında aşağıya geldiğini görüyoruz ve burada görüldüğü gibi İşte 2011 yılından bu yana olan bir grafik var burada. 2011 yılından bu yana en yüksek risk primi ya da bir diğer ifadeyle Türkiye'ye yönelik en düşük olumlu anlamda risk algısı burada var. Yani olumsuz bir bakış açısı var. Bankacılık endeksi de bununla beraber aşağıya gelmiş durumda. Bir sonraki grafikte o ters korelasyonu biraz daha net görüyoruz. Yine burada hem bankacılık endeksi mavi çizgiyle gösteriliyor hem de BIST 100 endeksini turuncu çizgiyle ve ikisini de dolar bazında grafiğe almış durumdayız. Ve beyaz çizgiyle de CDS primimizi normal değerleri üzerinden görüyoruz. Ve örneğin özellikle burada baktığımızda 2020'nin Aralık ayından sonraki dönemde CDS primlerinde hızlı bir şekilde gevşeme varken borsanın ya da bankacılık endeksinin dolar bazında da ciddi bir performans sergilediğini görüyoruz. Önceki yıllarda da yine bir ters korelasyon çok belirgin bir şekilde var. Özellikle CDS primleriyle bankalar arasında bu korelasyonu çok daha belirgin bir şekilde burada görüyoruz. Şimdi son döneme baktığımızda CDS primlerindeki yükselişin, yani yaklaşık olarak 550-600 baz puandan 700 baz puan üzerine doğru CDS primlerinde yaşanan yükselişle eş anlı olarak aynı dönemde hem Borsa İstanbul'da hem de bankacılık endeksinde aşağı yönlü bir hareket olduğunu görüyoruz. O zaman buradan nasıl bir sonuç çıkıyor? CDS primlerinde bir gevşeme olmalı ki bankalar rahatlasın ve tekrar yönünü güçlü bir şekilde yukarıya çevirebilsin. Az önce paylaştığım grafikte bir ana trend desteğinden bahsetmiştim. O desteğe doğru bir geri çekilmenin CDS primleri burada kalırsa mümkün olduğunu düşünüyoruz bu yüzden. Ve yine paylaştığım potansiyel getiriler vardı hatırlarsınız. Oradaki o potansiyel getirilerin de gerçekleşebilmesi için o fiyatlara, oradaki hedef fiyatlara bankaların gidebilmesi için de yine CDS primlerinde, risk primlerimizde yani bir gerileme olması gerektiğini düşünüyoruz. Tabii bunun için neler olması gerekiyor? Para politikalarında, maliye politikalarında özellikle, yani ekonomi yönetiminde genel olarak atılan adımlara göre bu risk primleri biraz belirleniyor. Dolayısıyla küresel uygulamalara yakın adımların atılması, enflasyonun biraz kontrol altında olduğunun görülmesi, belki enflasyondaki yükselişin durduğunun ve tekrar bir gevşemenin başladığının görülmesi veya diğer bazı alanlarda büyüme tarafında, bütçe dengesi alanında yine olumlu adımların atıldığının görülmesi risk primlerini aşağıya çekecektir. Bunlar da bankaları destekleyecektir. Dolayısıyla da en azından kısa vadeli perspektifte şu anki ajandamızda baktığımızda bu yönde adımlara dair pek bir beklenti yok açıkçası. Bu da bankaların bir süre daha baskı altında kalabilmesine sebep olabilir. Bu arada bahsettiğimiz bu makro çerçeveyle ilgili ekonomistimiz Erol Gürcan'la yaptığımız videoları takip edebilirsiniz. Çarşamba günleri, en son çarşamba günü bir canlı yayın paylaştık YouTube kanalımızda. Fakat o videoyu hala erişilebilir durumda izleyebilirsiniz. Bu konuları biraz daha detaylandırdık orada.
Şimdi bir sonraki grafiğe geçeceğim. Burada Türkiye Bankacılık Endeksi yani BIST Bankacılık Endeksi, X-Bank Endeksi ile MSCI EM Financial yani MSCI'ın gelişmekte olan ülkeler bankacılık endeksi arasındaki ilişkiyi biraz göstermeye çalıştık. Çünkü hep şunu söylüyoruz. Türk bankaları çok ucuz. Az önceki değerlemelerde de gördük, grafiklerde de gördük. Çarpanlar bazında baktığımızda da özellikle fiyat defter değeri gibi önemli bir bankacılık endeksi, daha doğrusu bankacılık sektörü açısından önemli bir gösterge olan fiyat defter değeri çarpanı bazında baktığımızda da Türk şirketleri çok ucuz ve hatta gelişmekte olan ülkelerdeki bankaların işlem gördüğü çarpanlara göre yarı yarıya neredeyse daha aşağıda çarpanlarla işlem görüyor bankalarımız. Şimdi grafikte de bunu göstermek istedim ben burada. İlk önce yukarıdaki bu turuncu bölgeyle gösterilen grafiğe bakarsak 2017 yılında yaklaşık olarak başa baş aynı noktalarda başlayan ve bir süre öyle ilerleyen Türk Bankacılık Endeksi ve MSCI Gelişmekte Olan Ülkeler Bankacılık Endeksi ya da Finansal Endeksi ki dolar bazında burada bakıyoruz her iki grafiğe de ciddi bir ayrışma sergilemiş durumda yıllar itibariyle. 2020'de pandemi döneminde biraz tekrar bir yaklaştık. Fakat sonrasında turuncuyla gösterilen MSCI Bankacılık Endeksinde yukarı yönlü bir hareket olurken bizim bankalarımız zayıf kalmaya devam etti. Burada tabii ki kurdaki yükselişin de bir etkisi vardı. Kurdaki yükseliş sadece dolar bazlı fiyatların aşağı gelmesine sebep olmuyor. Aynı zamanda bankaların finansal performansına ilişkin beklentilerin de bozulmasında etkili oluyor. Çünkü bankaların net olarak bir döviz borcu yok belki. Bu hep söylenir yayınlarda, diğer yorumlarda. Fakat şöyle bir realite var ki bankaların kredi sağladığı kurumlar, KOBİ'ler vesaire gibi kurumların döviz borçları var ve o borçların ödenememe riskindeki artış bankaların daha yüksek provizyon ayırmasına, varlık kalitesinde belki bir bozulmaya, dolayısıyla da bankaların yine döviz kaynaklı olarak baskı görebilmesine sebep oluyor. Doğrudan bankaların net döviz açık pozisyonu olmamasına rağmen kurdaki yükselişin bankalar aleyhine çalıştığını görüyoruz. Ve 2020, 2021, 2022 döneminde de bu negatif dinamiğin bankalarımızı baskı altına aldığı ya da en azından düşük fiyatlama ortamında tuttuğunu burada görüyoruz. Alttaki grafikte ise bir oransal karşılaştırma var. Yani yukarıdaki iki çizginin birbirine olan oranını görüyoruz aslında ve bir dönem Türk bankaları 2017'de gelişmekte olan ülkeler bankacılık endeksinin üzerinde 1,08 yani %8 civarında üzerinde performans gösterirken bugün bu oran 0,29 yani yaklaşık %30'u civarında gelişen ülke bankalarına olan bir oranla işlem görüyor Türk bankaları. Tabi burada da 1,08'den 0,29'a yüksek yüzdede bir, yani %70'e %80'e belki yakın, %75'e yakın daha doğrusu bir zayıflama olduğunu görüyoruz Türk bankalarında. Bizim bugün bu videoda anlatacaklarımız ağırlıklı bankalar özelinde hem gelişmekte olan ülke piyasalarına, gelişmekte olan ülkelerin bankalarına göreceli performansı üzerine ve CDS primleriyle biraz karşılaştırmalı olmak üzere böyle bir sınırlı içerikten oluşuyordu. Yani bankalarla ilgili, bankalar özelinde bir video paylaşmak istedik. Elbette sanayi şirketleriyle ilgili de önemli gelişmeler var, haber akışları var. Bunları da ilerleyen günlerde paylaşacağımız diğer videolarımızda ele alacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Yatırım Finansman YouTube kanalımıza abone olur, bildirimleri açarsanız da bu tarz içerikleri yayınlandığı zaman anında haberdar olarak takip edebilirsiniz. Tüm yatırımcılarımıza kazançlı günler dileriz.